Evet, sorumuz dünyanın hareketleriyle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıda dünyanın yörüngedeki hareketi sırasında güneşin karşısındaki konumları gösterilmiştir. Buna göre dünya 21 Mart konumundan 21 Haziran konumuna geldiğinde bu süre içerisinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir? Yani hangi olay şu iki tarih arasında gerçekleşir diye sormuş. Bakalım. A şıkkında diyor ki dünya güneşe en uzak konuma gelir. Arkadaşlarım, dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak, en uzak olduğu tarih 4 Temmuz'dur. Bu iki tarihte bu aralıkta olmadığı için bunu eliyorum. B şıkkına bakıyorum. Kuzey yarımkürede sonbahar yaşanır. Kuzey yarımkürede sonbahar 23 Eylül'de başlar, 21 Aralık'a kadar devam eder. O da bu aralıkta olmadığı için onu da eliyorum. C şıkkına bakıyorum. Güney yarımküreye güneş ışınları daha dik açıyla gelir. Güney yarımküreye güneş ışınlarının en dik açıyla geldiği tarih 21 Aralık sonrasıdır. Yani o da bu aralıkta değil. Dolayısıyla bunu da eliyorum. D şıkkına bakıyorum. Kuzey yarımkürede gündüz süreleri sürekli artar. Şimdi arkadaşlarım, kuzey yarımkürede gündüzler 21 Aralık'ta uzamaya başlar. Bak, uzamaya başlar diyorum. Daha sonra 21 Mart'ta gece gündüz eşit olur. 21 Mart'tan 21 Haziran'a kadar gündüzler gecelerden daha uzun olmaya başlar. Yani gündüz süreleri sürekli artar. Ne zamana kadar? En uzun gündüzün yaşandığı 21 Haziran tarihine kadar. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğrudur. Cevabımız D şıkkı. E şıkkına da bakalım. Güney yarımkürede en uzun gündüzler yaşanır. Güney yarımkürede en uzun gündüzler güney yarımkürede yaz mevsiminde yaşanır. O da ne zamandır? 21 Aralık sonrası. Yani bu aralıkta değil. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz.